Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün beni çok önemli, sizi de ilgilendireceğini düşündüğüm çok özel bir video çekeceğim. Aslında böyle bir video çekme fikrim yoktu. Temettü videosu çektim biliyorsunuz. Ondan sonra temettü portföyü yapacağız sizle birlikte. O çok önemli. Ama bu haberi ben biraz geç gördüm. O yüzden kusura bakmayın diyorum. Fakat bunu mutlaka size anlatmalıyım. Mutlaka sizi bu konuda uyarmalıyım. Hiç iyi şeyler görmedim. O yüzden ona göre planlarımızı yapalım. Ona göre stratejimizi alalım. Bizim amacımız sizin zarar etmemenizi. Bizim amacımız her türlü bilgiyi, önemli bilgileri yakalayabildiğimiz kadar size getirip sunmaktır. Bu kanalın amacı budur. Yani zararı minimize edip karımızı yukarı doğru çıkarmaya çalışacağız. Şimdi bu nedir arkadaşlar? Biliyorsunuz bir Vestel biliyorsunuz temettü verdi. 6 lira gibi olağanüstü bir temettü vereceğini açıkladı. Ve bana da söylediler. Grupta çok yazıldı. İşte hocam 6 liraya temettü veriliyor falan filan. Biliyorsun temettü ile ilgili özel bir ilgimiz var. Dedim ki 6 lira temettü mü veriyor? Vestel beyaz eşya var. Bir de o 3 lira veriyor. Yani yılların Vestel beyaz eşyası her yıl her yıl temettü dağıtan, zaten temettü hisselerine girince göreceksiniz. Her yıl temettü dağıtan Vestel beyaz eşya 3 lira veriyor. Hayatında bak 20 yıldır ilk defa temettü vermeye karar vermiş Vestel. 20 yıl önce nerede? 20 yıldır neredeydi? Bir anda 6 lira temettü. Bu beni işkilendirdi. Ve ben bunu KAP haberlerini de derleyerek size anlatmak istedim ve dedim ki bir orada durun. Bir sakin olun. Temettü olayı böyle bir şey değil. Tamam, biz temettü için hisseleri alıyoruz. Ama geçmişi temettülerle dolu. Her sene düzenli olarak temettüsünü ödeyen, temettü verimi yüksek. Bir önceki videomda anlattım. Yani belli kriterlerimiz var. O kriterleri sağlayan hisselere temettü hissesi olarak alıyoruz. Gidip her temettü veren hisseyi, aa bu temettü, düşün 100 lira hisse almışsın, 2 lira temettü veriyor. Yani ne oldu şimdi, sen o temettü hissesi mi oldu? Abi yapmayın etmeyin, 50 senede amorti oluyor ya. Öyle bir şey yok. O videomuzu mutlaka izleyin. Şimdi Vestel beyaz eşya gelelim. Hiç iyi şeyler görmedim burada. Sizi uyarmak istiyorum. Bakın bu video beni dehşete düşürdü. Mutlaka izleyin. Şimdi Vestel'in KAP kısmına girdiğimizde arkadaşlar, Vestel, bakın Vestel ne yapmış? Bir haber gönderdi 10 Haziran tarihinde. Diyor ki 10 Haziran tarihinde Vestel Elektronik Sanayi'nin paylarıyla ilgili Borsa İstanbul'da özel emir yöntemiyle, özel emir yöntemi nedir onu da anlatacağım. 31,5 31 lira 62 kuruş fiyat aralığından toplam 302.500, yani 302.500 lot tutarlı, bak bu TL değil lot, tutarlı satış işlemi gerçekleştirilmiştir. Bu işlemle birlikte Vestel'deki pay hakkımız 10 Haziran itibariyle %60.12'ye düşmüştür. Bakın burada da yazıyor, 302.500 lot satılmıştır. Bunun değeri 222 milyon TL'dir. Böylece de aşağı inmiştir diyor.
Bunu yaptı. Bunu yaptı. Peki nerede? Burada. Bakın Vestel Elektronik bu kadar pay sattı. Peki özel emirle satış nedir? Özel emir işlem gerçekleştirmek istenen karşı yatırım kuruluşu seçilerek nominal tutar, fiyat getiri, valör ve sermaye piyasası aracı belirtilerek iletilir. Bakın burada patronun, Peruklu'nun yani 3 tane aracı kurumdan şey yaptığını tespit ettik ama tam emin olmadığım için bu konuda bir şey iddia etmek istemiyorum. Fakat patron satışı sonuçta. Zaten kapta da yazdığı gibi bir patron satışı var. Kime sattığını anlayamadık ama baktığımız zaman böyle bir satış var. Karşı tarafa bir satış var. Aynen burada yazdığı gibi sisteme iletilen özel işlem emri sadece işlem gerçekleştirilerek istenen karşı yatırım kuruluşu tarafından görülür diyor. Böyle bir yöntem seçilmiş. Özel emir yöntemiyle satılmış bir de. Yani ne oldu? Satıldı. Ne zaman satıldı? Bakın 10 Haziran diyor. Yani şu dönemde satıldı. 10 Haziran'da 31 lira 26 kuruşken zaten hisse satış yedi. 30 lira 36 kuruş. %2,5 civarında satış yedi. Cuma günü kapanış fiyatından. Peki ben bunu neden dedim? Dediğim gibi bakın Vestel'in geçmişine bakıyoruz. 1997'de bakın o kadar, yani ben 1997'den 2021'e kadar sadece 1997'de %6 verimle bir temettü dağıtmış. Ondan sonra 2007, 2017 aradan kaç yıl geçmiş? 24 yıl geçmiş. Bir kere ilk defa 6 yani ilk defa %18 civarında temettü vereceğini söylüyor. 24 yıldır bu hisse hiç temettü vermemiş. Şimdi biz 6 lira temettü verdi diye bu temettü hissesi mi saymalıyız Vestel'i? Bundan sonra vereceği garanti mi? Hayır, tabii ki değil. 24 senedir vermemiş. Böyle bir geleneği yok ki. Biz temettü verimi geleneği olan şirketleri almalıyız. O yüzden dedim ki temkinli olun, bekleyin. Bu temettü verimi olarak bunu değerlendirmeyin. Sadece temettüsü için bir hisseye gitmeyin. Geçmişine bakın. Ondan sonra dedim ki karıştırdım geçmişi. Acaba bu Vestel böyle yani Zorlu Holding satışlar yapmış mı? Evet arkadaşlar, yapmış. Burada da gösteriyor ne kadar olduğunu. Bakın Vestel 31 Mart tarihinde ne yapmış? 36,5 TL fiyatından 1 milyon lot satmış. Şimdi grafiği önüme açıyorum. Bakın grafiği önüme açıyorum. 36,5 TL burası. Tam tarihi zirve. Tarihi zirveden 31 Mart'ta müthiş bir satışa imza atmış. Zaten hisse ondan sonra çakılmış, gelmiş gelmiş 29 liraya kadar inmiş. Bakın görüyor musunuz? Tam tarihi zirvesinden Vestel'i satmış. 36-37 liradan. Patron neden satış yapmış? Evet bakın tam burada nedenini şöyle açıklamış. Halka açıklık oranını ve likiditeyi arttırmak, kurumsal yatırımcı tabanını genişletmek ve bu suretle şirketin yurt içi ve yurt dışında önde gelen endekslere dahil olmasını sağlamak. E tamam da ebe kardeşim, neden gidip zirveden satıyorsun? O zaman 30 liradan satsaydın, daha aşağıdan satsaydın. Tam zirveden gelip malı satmışsın, bir de 1 milyon lot. Yani az bir lot değil. Şirket adi bir satış yemiş, sert bir satış yemiş ve o sert satıştan sonra Baba Fingo olmuş ve çakılmış kalmış 28 liraya, 29 liraya ve o ara bakın satış Önlenemez bir boyuta gelince 21 Nisan dolayında Vestel ne yapmış? Vestel ne yapmış? Bakın burada temettü kararı almış. 2 Nisan'da kar payı dağıtımı diyor ki şirketin işte brüt olarak ne kadarmış? Net olarak 5 lira 98 kuruş temettü dağıtım kararı alınmış. 18 Mart'ta karar alınmış, görüşülmüş. Bu da KAP'ta, yani Kamu Aydınlatma Platformu'nda ne zaman yayınlanmış? 22 Nisan'da. Peki 22 Nisan'da bakın şirketi sattılar zirveden, şirket aşağı çakılıyor ve 22 Nisan'da tam burada satış duruyor. Yani şurada 22 Nisan'da satışlar yavaşlıyor. Bu temettü kararı aldıktan sonra. Sonra bir süre daha çakılıyor 28-29 liralardan. Sonra bakın burada yine bir satış şeyi var. Ve böylece tekrar millet temettü için hisseyi toplamaya başlıyor. Derken yine 32 liralara gelmişken tekrar bir satış. 300 bin lot daha işte şu an 10 Haziran'daki satış gerçekleşiyor ve %2,5 daha değer kaybediyor. Yani zirveden alanlar büyük zarar ediyorlar. Yani temettüsü için alanlar şüpheye düşüyorlar. Peki Vestel tarihinde böyle bir şey yapmış mı? Yapmış arkadaşlar yine. 16 Aralık tarihinde Vestel Elektronik 19.63 20-24 aralığında 3,5 milyon lot satmış. 3,5 milyon lot. Ne zaman? 16 Aralık'ta. Bakın 16 Aralık'a bakalım. Bakın geliyor Kasım, Aralık. Tam buralarda yine biraz 16 Aralık'ta satılmış. Bir süre hisse böyle sabit gitmiş. Ondan sonra hisse tabii çıkışa geçmiş. Rally ile beraber, endeksteki rally ile beraber çıkışa geçmiş. Yani kısacası buradan epey bir şey olmuş. Yani burada şunu demek istiyoruz. Zirvelerde gelen satışlar, patronun habire satış yapması, temettü için satışı durdurması, 24 yılda ilk defa, 24 yıldır satış vermeyen şirketin ilk defa temettü vermeye karar vermesi ve milletin bunun için toplanması, sonra tekrar 300 bin lot satışın gelmesi hiç iyi olmamış. Zaten grafiğe de bakacağız. Bakın bir de Vesbe var. Vestel beyaz eşya. Peki orada durum nedir? Biliyorsunuz Vestel beyaz eşya aslında bir temettü hissesi. O eskiden beri zaten temettü veren bir hissedir. Bakın Vestel beyaz eşya görüyorsunuz. Yıllardan beri temettü veriyor. 2014, 15, 16, 17 hem de artı artı. 18, 19, 20, 21. Yani 10 yıldır aralıksız neredeyse temettü veriyor. Vestel beyaz eşyanın geleneğinde böyle bir şey var. Ama Vestel'de yok. Yani sırf bunun için temettü için alındı. Acaba diyorum ki Vestel alımları artsın, o satışlar dursun diye mi? Çünkü zamanlaması da çok o tarafa doğru kayıyor. Vestel'deki bu satışlar dursun, hisseye olan ilgi çoğalsın diye mi yapılmış bu? Benim aklıma bu geliyor. Yani Vestel beyaz eşya gibi yıllardır temettü veren bir hisse gelecek 3 lira temettü verecek. Yani çok düşük bir temettü verecek. 3 lira mı 3,5 lira mı neydi? Ha burada 3 lira 60 kuruş. 3 lira 60 kuruş temettü verecek ama Vestel 24 yıldır temettü vermeyen Vestel gelecek bu kadar verecek. Zaten grafiğe baktığımız zaman da sat gösteriyor. Bakın 200 günlük de ortalamanın altına inmiş. RSI sert kırılmış.
Gelmiş. Yani aşağı doğru kayıyor hisse. Satışlar da karşılanamazsa, eğer bu şekilde giderse belki de satış devam edebilir. Satış yiyebilir. 200 günlük desteğin altında maalesef. Uzun vadeli düşünenler için de bunun bir sonraki desteği 28'ler civarında da görünüyor arkadaşlar. Bakalım orada tutunamazsa da daha da aşağı inebilir. Evet, bu konuda sizi uyarmak istedim. O yüzden bu videoyu çektim. Umarım böyle olmaz. Umarım yanılırız. Dediğimiz gibi biz temettü hissesi seçerken bizim bazı kriterlerimiz var. Ben bunu defalarca anlattım. Bu tip dediğim gibi yani sırf temettü için, bakın sırf temettü için, sırf bedelsiz için hisseye bakmadan, önceki fiyat hareketlerine bakmadan bir hisseyi tercih etmeyin. Yanılırsınız, üzülürsünüz. Tabi burada yatırım tavsiyesi vermiyorum. Ben Vestel için konuşmuyorum. Genel olarak konuşuyorum şu an. Şu an genel olarak konuşuyorum. Bakın bedelsiz diye gidersiniz. 1000 liradan 1200 liradan jant alırsınız. Çakarlar 700 liraya, al. Dünya kadar zarar ettin. Yani bunun geçmişine bakmamız lazım. Gerçekten hisse temettü hissesi mi? Yıllardır düzenli bir şekilde karının çoğunu dağıtıyor mu? Şirket büyümeye devam ediyor mu? İşleri iyi gidiyor mu? Şirket güvenilir mi? Patronu güvenilir mi? Şirketin fiyat hareketleri, yani güvenilir şirketler alım yapan şirketler. Bakın BİM sürekli satış yiyor. 60 liralara düştü. Gitgide ucuzluyor. Hem çok güzel bir temettü veriyor, hem de sürekli patron alım yapıyor. Sürekli patron alım yapıyor. Ucuz görüyor demek. Şişe ve cam kaç kere 7 liranın altına düştü. Sürekli patron aldı. Sürekli patron aldı. Bakın şişe cam bugün 8 liraları 8'i kırdı, geçti gitti. Yani bu yani güvenilir olan patronlar, hissesine güvenen patronlar satıştan ziyade o hisseyi alırlar. Hisselerindeki paylarını arttırırlar. Yani bunu likidite diye açıklamak doğru değil. O yüzden bu videoyu çektim arkadaş. Umarım faydalı olmuştur. Ücretsiz trading ve Telegram eğitimimiz burada. Katıda katılın, destek olun.